Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. 18 Mart 1915. Yedi düvelin orduları Çanakkale Boğazı'na sıralandı. Bayrağımızı yere indirmek ve topraklarımızı işgal etmek için harekete geçenler, Anafartalar Komutanı Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının önderliğinde şanlı bir direniş sergileyen kahraman milletimizle karşılaştı.
Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah.
30 Ağustos 1922. Zulme ve işgale boyun eğmeyen milletimiz, vatanımızı dört bir yandan kuşatan düşman devletlerin işgal harekatına direndi. Ancak ayağında çarığı, heybesinde azığı olmayan Kuvayi Milliye ruhunun azmini ve milletin imanını hesaplayamadı.
Şu Dalamadan geçtin mi? Soğuk sular içtin mi? Efelerin içinde yürü kaleyi seçtin mi? Ey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
15 Temmuz 2016. Her türlü zorluğa göğüs geren milletimiz bu kez hiç beklemediği bir yerden, can evinden vurulmuştu. Devletin içinde yuvalanan hain paralel yapı mensupları millet iradesine darbe vurmak için harekete geçti.
Bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Bu kalkışmayı yapanlar, bu çılgınlığı yapanlar, bu kanunsuz eylemin içerisinde olanlar en ağır şekilde bedelini ödeyecektir.
Milletin tankını ve tüfeğini milletin üzerine çevirdi. Vatanımızın bekçisi olan silahlı kuvvetlerimizin gücünü milli iradeye darbe vurmak için kullanmaya kalkıştı. Canlara kastetti. Gözü dönmüş Fethullahçı terör örgütü üyeleri Gazi Meclisimizi bombaladı. Cumhurbaşkanımıza suikast düzenlemeye kalkıştı.
Ancak milletin söyleyecek bir sözü daha vardı. Çağrımız, Cumhurbaşkanımızın çağrısına cevap verdi. İradesine ve vatanına bir kez daha sahip çıkmak için meydanlara indi.